P şehrinde yaşayan Tuncay, R şehrinde yaşayan üniversite arkadaşı Gülcan'ı ziyarete gitmek istiyor. Telefonundaki haritalar kısmına girerek istediği şehri yazdığında kaç kilometre yol gitmesi gerektiğini görüyor. Tuncay yola çıkıp aracıyla saatte ortalama 80 kilometre hızla giderse saat 9'da, saatte ortalama 110 kilometre hızla giderse aynı gün saat 6'da R şehrine varabileceğini hesaplıyor. Buna göre P ve R kentleri arası kaç kilometredir? Şimdi 21'de vardığında yola kaçta çıktığını bilmiyoruz. T'de çıksın. 80 kilometre hızla gittiğinde P kentinden R kentine varmış oluyor. Aynı şekilde bu yolu 18 eksi T 110, 110 kilometre hızla gittiği zaman da 6'da varıyormuş. Kaç saat sürdüğünü bu şekilde ifade ediyoruz. Yola çıktığı saate T demiş olduk yani. Bu ikisi birbirine eşit. Düzenlediğimiz zaman 168 eksi 8T eşittir 198 eksi 11T. Bunu karşıya, bunu diğer tarafa gönderdim. 3T eşittir 30. T'yi buradan 10 bulduk. Yani saat 10'da yola çıkmış. Yerine yazdığımız zaman 8 çarpı, şurada yerine yazıyorum, 110'dan 880 bulduk. Cevabımız D şıkkı.